Şimdi sizlere basit bir şekilde hazırlayabileceğiniz, hiçbir şekilde koku yapmayan, özel sosuyla lokum gibi pişen bir balık tarifi vereceğim. İlk olarak sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Rendenin küçük gözüyle sarımsaklarımızı şu şekilde rendeliyoruz. İki diş sarımsak kullandım ben. Ardından dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz sosumuzun içerisine. Ardından tuz ve karışık baharat ilave ediyoruz sosumuzun içerisine. Bir tatlı kaşığı tuz yeterli olacaktır. İyice karıştıralım şu şekilde. Şimdi balığımızın içerisine şu şekilde sosumuzdan ekliyoruz bir kaşık yardımıyla. Levrek kullandım ben. Üzerine de sosumuzdan yediriyoruz. Diğer tarafına da şu şekilde iyice balığımızı soslayalım. Diğer balığımıza da aynı işlemi uyguladık. Bir kaşık yardımıyla içine sosumuzdan ilave ettik. Yine balığımızın her bir yanını sosla şu şekilde bulayacağız. Kalan sosu da şu şekilde boşaltabilirsiniz balıkların üstüne. Balıklarımızı sosladıktan sonra aralarına koymak üzere kırmızı soğanımızı şu şekilde halka halka dilimliyoruz. Fazla ince olmasına gerek yok. Ardından limonumuzu dilimliyoruz. Yine aynı şekilde halka halka. Şimdi balığımızın içerisine soğan dilimlerinden koyuyoruz. Yanına limon ekliyoruz. Dolduralım bu şekilde balığımızın içine hem limon hem soğanla. Bu tamam. Şimdi ikinci balığımıza da aynısını yapalım. İki dilim limon, iki dilim kırmızı soğan.
Şimdi balığımızı yağlı fırın kağıdının içerisine ekliyoruz şu şekilde. Her bir balığımıza bu işlemi uygulayacağız. Yanlarına da yine şöyle üstlerine limon dilimleri koyalım. Soğan koyalım. Ve birazcık zeytinyağı şu şekilde üzerinden gezdirelim. Ve yağlı fırın kağıdımızı kapatalım. Tepsimize bu şekilde yerleştirelim. Diğer balığımıza da aynı işlemi uygulayacağız şimdi. Bunu elinizle şu şekilde yaparsanız balığı koymadan önce balık daha iyi yerleşmiş olacaktır. İkinci balığımıza da aynı işlemi yapıyoruz. Balıklarımız artık fırına vermeye hazır. kırk kırk beş dakika boyunca iki yüz derecede pişireceğiz. Bu yöntemle pişirdiğimiz balıklarımız hem daha lezzetli oluyor, aynı zamanda da evimiz balık kokusuyla hiçbir şekilde uğraşmamış oluyoruz. Evimiz balık kokusu da kokmayacak. Balık çok seviyorum ama kokusundan dolayı yapamıyorum diyenler için gerçekten de kolay bir tarif. Şimdi balığımızı fırına süreceğiz. Fırınımızı önceden ısıtmıştık. Şimdi balığımızı fırına sürdük. kırk kırk beş dakika sonra tepsimizi fırından alacağız. Evet, balığımız artık pişti. Fırından alıyoruz. Hala sesi duyuyorsunuz değil mi? Açtık balığımızı. Pişmiş. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Hem daha lezzetli hem daha sağlıklı. Evi de fazla kokutmuyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.